Karşınızdaki muhatabınız Dr. Zeki Taş değil, Immanuel Kant.
İnsan gerçekten kişisel olarak aklını kullanabiliyor mu? Aklınızı en son hangi işte kullandınız? Siz hiç çıkar duymadan, iç dünyanızda, hiç aklınızın ucuna bile gelmeden bir iyilik yaptığınız, bir güzellik yaptığınız bir an oldu mu? İnsanların evrensel olarak uymak zorunda olduğu yasalar yok. İnsan neden bir batağın içine saplanmıştır? Siz bunu henüz fark edemiyorsunuz. Ama fark ettiğinizde beni çok iyi anlayacaksınız ve çok geç olacak. İnsan aklını kullanmadığı sürece bu çukurdan çıkamayacak.